İçecek bir şey ister misin Filiz?
Yok hayır, teşekkür ederim.
Ben bir şey alıp geleyim o zaman.
Filiz.
Buradayım.
Her yerde seni arıyorum, merak ettim.
Kalabalıktan sıkılmıştım da.
Tam zamanında geldim galiba. Canını sıkacak bir şey olmadı değil mi?
Hayır olmadı.
Dua et ki davetteyiz.
Yoksa?
Murat, artık içeri girelim mi?
Bunun cevabını başka bir zaman veririm.
Heyecanla bekliyorum.
Dans edelim mi?
Hiç keyfim yok Murat. Hem biraz sonra da çıkalım artık, olur mu?
Hadi Filiz, hadi bak. Çok güzel çalıyorlar. Hadi, bak çok güzel çalıyorlar.
Murat!
Bir dans Filiz.
Bir hanım dans etmek istemiyorsa zorlamak kabalıktır.
Zorladığımı kim söylüyor?
Ben söylüyorum.
Öyleyse bile bu seni hiç ilgilendirmez. Seni görmek istemediğimizi belirttik. Zorlamadan söz etmeden önce kendine bir baksan çok iyi olacak.
Ne oluyor çocuklar?
Bir gün bu herifi geberteceğim.
Kendinize gelin, sakin olun. Yılmaz!
Murat! Murat!
Yılmaz!
Murat!
Sakin ol Yılmaz!
Yok bir şey Kemal abi, yok bir şey.
Murat sakin ol lütfen.
Sakin ol! Gel bakayım benimle, çık dışarı. Yürü!
Murat, hadi çıkıyoruz.
İstersen kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Tamam, yürü.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Siz burada kalın, Kemal halleder, merak etmeyin.
Ben burada kalamayacağım, oraya gitmeliyim.
Siz kalın, hiçbir yere ayrılmayın. Durun çocuklar! Yılmaz! Yapma, beni duymuyor musun Yılmaz? Durun! Ne yapıyorsunuz?
Murat!
Dur orada! Dur orada! Neyi paylaşamıyorsunuz? Canan sen içeri gir. Neyi paylaşamıyorsunuz? Ha? Dur!
Filiz, sana şoför vereyim mi?
Hayır gerek yok Kemal Bey, teşekkür ederim. İyi geceler Canan Hanım.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Aşk olsun Murat ya. Sen böyle biri değildin. Neler oluyor?
Yürü!
Bir gün bu herifi geberteceğim. Sana yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de hala etrafında dolanıyor. Hele o burnundan kıl aldırmaz halleri yok mu?
Bir eczaneye uğrayalım mı?
İyiyim. Bir şey yok. Ben evde hallederim. Ama ben göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu. Böylelerin nezaketten anlamaz. Çakacaksın suratının ortasına.
Anahtarı ver. Hadi gidelim artık.
Bir bakayım. Neyse fazla bir şey yok. Ben hemen buz getireyim.
Yılmaz, neydi bu kavganın sebebi? Sen nasıl bu kadar kontrolden çıkabiliyorsun?
Kızı zorla dansa kaldırdı abi, gördüm. Öyle elinden tutmuş çekiştiriyor. Kız nazik davranmaya çalışıyor ama adam coştukça coşuyor abi.
İyi de bundan sana ne? Ha? Hem Filiz'i tanıyorsun. Kendi istemediği bir şeyin olmasına razı olur mu hiç?
Olmaz da işte.
Ee?
Dayanamadım abi, ne yapayım?
Getirdim.
Ee?
Sağ olun.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.